Necla? Necla? Necla ne oluyor?
O ölümle cebelleşirken sen giyinip kuşanıp avukatlık oynamaya gidiyorsun ha? Tuh sana!
Benim büyük oğlan örgüttedir.
Örgüt mü?
Mustafa iki yıldır dağlardadır komutan.
Asker de size refakat edecek ha?
Biz daha ne kadar kuzen kalacağız Nihan?
Ne demek bu?
Anladın sen.
Sen yeni öğretmensen.
Evet, yeni öğretmenim ben. Hakan!
Al nice sene diyorum Fatma. Ah.
İbrahim, biz inek mi istiyoruz ot bot getirin? İnsan şöyle kuru incir, kaymak şekeri falan getirir hiç olmazsa.
Dur! Mustafa nerede?
Mustafa kim gülüm ya?
Osman Sınav'dan isimsiz kahramanlar için yetmiş bir dakikalık saygı duruşu. Her çarşamba akşamı yirmide T R T bir'de.